Oğlak Burcu haftalık gündemine hoş geldiniz. Bakalım oğlaklarımız bu hafta neler bekliyormuş. Hmm. Hmm. Ho. Şimdi sevgili Oğlak Burçları, öncelikle bak, hafta başı gündeminizde böyle üzücü bir haber alabilirsiniz. Yani bu haftaya böyle birazcık üzücü, canını sıkan, moralinizi bozan bir haberle başlayabilirsiniz. Bu hoşlandığınız kişiyle ilgili de olabilir bu arada. Yani bu hafta böyle bir e, onun için bir şeyler yapmaya devam etsem mi yoksa vazgeçsem mi ikilemine düşebileceğiniz bir haftadasınız sevgili Oğlak Burçları. Uzun süredir, yani böyle bayağıdır bir beklediğiniz bir haber varsa bu haberle ilgili gelişmeler olabilir. Ama sanki bu haberin gelme zamanı çok böyle ım, ironik gibi. Yani beklediğiniz zamanda değil de zamandan sonra gelen bir adım olduğu için böyle birazcık düşüneceksiniz gibi. Eskiden olsa belki bu habere çok sevinirmişsiniz ama şu an böyle sizi ikileme düşürüyor. Anlatabiliyor muyum? Hani zamanda gelmeyen her şeyin böyle bir soğur ya insan, bir değersizleşir ya. Sizde de öyle bir durum yaşanabilir bu hafta sevgili Oğlak burçları. Bir de hafta ortasına doğru e, kendiniz gibi toprak etkili birinden haber bekliyorsanız. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bütün burçların etkisi çok fazla bu hafta ama sanki toprak bana çok daha yoğun gibi geliyor. Boğa, Başak, Oğlak etkisi çok daha yoğun geliyor gibi. Kendiniz gibi toprak etkili birinden haber bekliyorsanız bu hafta güzel bir haber gelir. Ama dediğim gibi e, sizi ikileme düşürecek haber bu haber de olabilir. Bilginiz olsun. Hafta sonuna doğru artık netleşip e, kaybetmemek için e, bir şeyi geride bırakabilirsiniz. Yani iki kişi arasında kalıyorsunuz ya mesela. Birini kaybetmemek için diğerine rest çekebilirsiniz. Öyle söyleyeyim size. O yüzden sizin için bu hafta net kararlar haftası. Daha doğrusu net kararlar haftası olması gerekiyor. Öyle söyleyeyim sevgili oğlaklar. Genel anlamda bakarsak hafta başını saymazsak kötü bir hafta değil. Sadece hafta başında birazcık canınızı sıkan bir haber alabilirsiniz. Eril dişil konuşturma yapalım. Erilimiz ne dermiş? Sana her yalan söylediğimde pişman oluyorum ve sadece sessizce acı çekiyorum. Silah zoruyla mı buna yalan söyletiyorlar? Söyleme. Aa, bu da deli mi ne? Aa.
Dişilimiz ne dermiş? Ben zamanda senden vazgeçen taraf oldum, özür dilerim. Kız boş ver, boş ver. Vazgeçsen ne olacak? Demek ki bir şey yapmış ki vazgeçmişsin. Bir de özür diliyor. Kıyamam sana minnoşum ya. Hay dişil, dişil çok minnoş geldi. Eril de diyor ki sana yalan söylediğim zaman acı çekiyorum. E söyleme. Ay Allah, bazen böyle oluyorum yani. Her neyse. Pozitif yönlerini aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın bebişlerim.